Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta gizli geçit yapımını göstereceğim. Şimdi bu böyle bir tablo ya. At. Gördüğünüz gibi. İçinde elmas var. Bunun yapımı çok basit. Kendinize bir duvar yapın. Ben yaptım. Şunlara gerek yok. Aslında var yani. Siz ilk önce duvarınızı yapın. Şunları atalım. Arkadaşlar şu kadar sadece. Şunları şöyle koyuyoruz. Şöyle. Şöyle. Şunu da şöyle koyuyoruz. Niye olmadı bu? Gördüğünüz gibi gizli geçitimiz hazır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.